Herkese merhaba arkadaşlar. Yay burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve dörder tane kart seçeceğiz. Her biri bir haftayı, gündemi, aşkı ve eylemleri şeklinde temsil ediyor olacak. Evet, sevgili yay burçları için birinci hafta gündem, ikinci hafta 3 ve 4. Aşk hayatı ve eylemsel olarak neler olacak bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, birinci haftayla başlıyorum. Birinci haftaya bir su kralıyla başlıyorlar yay burçları. Yani akrep, balık veya yengeç burcu bir partnerden bahsediyor olabiliriz. Böyle bir kişinin varlığından bahsediyor olabiliriz. Bununla birlikte haftaya başlayacak olan yay burçlarını söyleyebiliriz. Kendileri de duygusal anlamda yükselmiş ve duygu böyle aşık olmuş. Bu haftaya da aşk enerjileriyle başlayan bazı yay burçlarından da bahsediyor olabiliriz. Bakalım aşk hayatına kılıç altılısı geldi. Burada ayrılmak zorunda kaldığı, bu sadece mesafe de olabilir arkadaşlar. Özlediği, çok özlediği, duygusal olarak çok özlem duyduğu bir enerjiden bahsediyor olabiliriz. Çünkü burada bir yolculuk söz konusu, bir gidiş, bir bitiş de olabilir bu. Bununla ilgili bir üzüntü, duygusal bir yoğunluk, ruhsal olarak böyle duyguların çoğaldığı, kendini mutsuz, huzursuz hissettiği bir enerjiden de bahsediyor olabiliriz. Şunu açmasaydık arkadaşlar, sadece bu karta göre gerçekten güzel enerjiler vardı. Duygular yükselmişti ama bunu gördüğümüzde bu duyguların üzüntüden yükseldiğini, bir şekilde özlem duygusunun yani karıştığını ve böyle ruhsal olarak hüzünlü olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım eylem kartına. Kupa onlusu geldi. Şimdi arkadaşlar burada bazılarınız için aklınızda olan kişinin evlendiğini duymuş olabilirsiniz. Taşındığını duymuş olabilirsiniz. Bununla ilgili bir üzüntü, bir depresyon, duygusal bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Bazılarınız için şunu söyleyeceğim. Anne babanın ayrılması söz konusu olabilir. Boşanan anne babanın durumu söz konusu olabilir bazı yay burçları için.
Kendileri de boşanıyor olabilir tabii. Ama daha çok anne babasının ayrılmasına üzülen bir enerjiymiş gibi hissettim ben. Ama kendisi de boşanıyor olabilir. Kendisi de bir ayrılık yaşamış olabilir. Veya dediğim gibi aklındaki kişinin evlenmiş olduğunu da duymuş olabilir. İkinci haftaya daha kararlı, daha dik, daha nasıl denir? Güçlü başlıyor yay burçları. Biraz daha kendinden emin bir şekilde başlıyor. Bakalım aşk durumuna. Şeytan kartı geldi. Şimdi buradaki dik duruş arkadaşlar, sanki burada karşı tarafın egosunu fark etmiş ya da karşı tarafın cinsel isteklerini fark etmiş. Bir şekilde kendisine istediği değeri vermeyen ya da sadece cinsellikle ilgili bir durumda bulunan bir partnerin varlığını sezmiş ve bunu anlamış olan birinin, kişinin yani yay burcunun daha dik ve daha sert bir tavır aldığını söyleyebilirim ikinci hafta. Böyle bir şeyle karşılaşacak olabilir bazı yay burçları. Evet, çünkü ya da zaten karşılaşmış böyle bir şeyle, yıkılmış, gerçekten üzülmüş. Burada bu kişiyle belki ciddi bir ilişki planları içerisindeydi. Çok yükselmişti, çok aşık olmuştu ama bu kişi bir anda gitti, yok oldu. Belki de cinsellik yaşandı, ondan sonra yok oldu. Bu durum gerçekten yay burçlarını üzmüş, yıkmış, gerçi sırtından vurulmuş gibi hissetmiş ve ama daha dik durmaya çalışıyor, daha mesafeli durmaya çalışıyor diyebiliriz. Ya da gerçekten böyle hani az önce dedim ya, bir ailenin boşanma durumu, anne babasının ayrılması veya kendisinin ayrılmasından faydalanmaya çalışan, bu ruhsal çöküntüden ona işte yardımcı olmak isteyen bunu ama hani anladınız ne demek istediğimi, yani o duygusal boşluktan faydalanmak isteyen birinin varlığını hissetmiş ve buna ona göre mesafeli davranıyor da olabilir bazı yay burçları. Üçüncü hafta daha sakin, daha beklemede, bir şeyleri zamana bırakmış olarak çıkıyor. Nasıl söylerim? Bir dakika. Ya zaten ben anlamıştım. Zaten ben biliyordum. O yüzden böyle sakince, sabırlı bir şekilde, sessizce durumunu koruyan bazı yay burçlarından bahsediyor olabiliriz.
Aşkla ilgili tılsım üçlüsü geldi. Yine bir üçüncü kişi durumu söz konusu veya işte üçüncü kişilerin araya girerek böyle tekrar barıştırmaya çalıştırması, tanıştırmaya çalışması, böyle bir durum söz konusu olabilir. Zaten üçüncü kişilerin vesile olduğu böyle bir partnerden bahsediyor olabiliriz. Bu üçüncü kişilere küsmüş olabilir yay burçları. Eğer sizi birisi tanıştırdıysa bu kişiyle, bu kişi yüzünden onlarla aranız bozulmuş olabilir. Onlara karşı biraz mesafeli ve sakin duran, beklemede duran, sabreden bir yapıda da olabilirsiniz. Eylemsel olarak da bir kafa karışıklığınız söz konusu. Ne yapacağınızı bilemeyen bir durumdasınız. Birçok şeye bölünmüş olabilirsiniz. Buradaki üçüncü kişilerin söylediği bazı durumlar kafanızı çok karıştırmış olabilir. Siz de ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu yine üçüncü hafta. Ama üçüncü kişilerin sebep olduğu, bu illa aldatılmak olmayabilir. Arkadaşlarınız, çevreniz, bunların sebep olduğu bir kafa karışıklığı ve bununla ilgili bu kişilere mesafe koymak, küsmek ya da işte konuşmamak, tavır almak gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki de bu kişiler size bu tavrı da almış olabilir. Üçüncü hafta birileriyle, yakın çevrenizden birileriyle bir küskünlük, dargınlık olabilir. Onlarla ilgili bir şey öğrenecek olabilirsiniz. Onların sizin hakkınızda konuştuğu bazı şeyleri de duyacak olabilirsiniz. Dördüncü haftaya yine biraz üzgün, mutsuz, hayal kırıklığına uğramış, sevilmediğini, istenmediğini düşünen, demek ki beni sevmiyormuş diyen, bu çevrenizdekiler de olabilir, arkadaşlarınız veya partneriniz, beni hiç istememiş, beni hiç sevmemiş diyen, karamsarlığa kapılmış olan bir enerjiyle başlayacaksınız diyebilirim. Aşk hayatıyla ilgili bir ay kartı, korku, endişe ve kadını temsil eder. Burada yine bir kadın dolayısıyla bu çevrenizdeki arkadaşınız vesaire de olabilir. Arkadaşınız bir partnerinizle ilişki yaşamış olabilir. Bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Bu arkadaşınız ikizler, kova, terazi burcu kadını olabilir. Yengeç kadını olabilir. Bu arkadaşlarınızla ilgili yaşadığınız bazı durumlarda sizi dördüncü hafta bazı mutsuzluğa, huzursuzluğa sokacak olabilir. Ama duygusal, yani eylemsel olarak da kupa kraliçesi geldi. Bir affetme de söz konusu olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey zaten daha önceden yaşandıysa, uzun zamandır görüşmediğiniz biri ise bu kişi gelip sizden özür dileyecek olabilir, bir affetme enerjisine girecek olabilirsiniz veya siz zaten kendi içinizde bu konuyu kapatmış olup kendinizi ve onu affedecek olabilirsiniz enerjisel anlamda.
Ama duyguların yükseleceği bir haftaya girmiş olacaksınız. Mayıs ayında neler olacak bilemeyiz ama Nisan ayının sonunu güzel kapattınız diyebilirim. Güzel şeyler olacak gibi görünüyor burada. Evet, bakalım neyi fark etmeniz gerekiyormuş Nisan ayında sevgili yay burçları. Nisan ayında neyin dersini almanız gerekiyor? Neyle ilgili farkındalık kazanmanız gerekiyor bir bakalım. Nisan ayı için bir tane işaret kartı alalım. Nisan ayında size neyin işareti gelmeli, neyi yine fark etmelisiniz? İşaret ne? Bir tane de melek kartı, meleklerin mesajı ne olacak size? Bir de ona bakalım. Cehennemin kapıları dedi. Arkadaşlar burada yani şöyle cehennemin kapıları. Yaptığınız şeyin ya da yaşadığınız şeyin ya da bu kişinin gerçekten sizi çok üzeceğini fark etmeniz lazım bazılarınız için. Nisan ayı çok zor geçecek diyebiliriz arkadaşlar yay burçları için. Egosal bazı durumlar, cinsellikle ilgili bazı durumlar yaşanacak olabilir. Yani böyle cehennemi yaşadım diyebilirsiniz Nisan ayında ama bunların sizin için farkındalık, size farkındalık kazandırmak için belki de şu duruma gelmeniz, hani içsel olarak huzuru bulmanız için yaşanması gereken şeyler olduğunu anlamanız ve fark etmeniz gerekiyor diyebiliriz. Telepatik bağlar ve rüya dedi. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Rüyalarınıza dikkat edin Nisan ayında arkadaşlar. Bize bir Nisan ayı için işaret istedik ve bize rüyaların dedi, telepatik bağlar dedi. Rüyalarınızda aldığınız bilgilere, gördüğünüz rüyalara Nisan ayında dikkat edin diyebiliriz. Ve kendini ödüllendir dedi meleklerde. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesini, enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir dedi. Yani ne yaşanırsa yaşansın Nisan ayında, cehennem yani böyle kötü ne yaşanırsa yaşansın, yaşanmak zorunda değil ama kartlara göre konuşuyoruz.
Sizin hayrınıza olduğunu bilin, sizin ödülünüz olduğunu bilin arkadaşlar. Hani hep şey deriz ya, bir zamanlar bizi çok üzen bir şeyin yıllar sonra ya iyi ki onu yaşamışım deriz mesela. Nisan ayında yaşayacağınız şey her neyse zamanı geldiğinde iyi ki bunu yaşamışım diyeceksiniz diyebiliriz arkadaşlar. Meleklerin mesajları da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.